Herkese merhaba, ben Deniz. Trader of Life Simulator'ın yeni bölümüne, yani bakkal hayat simülasyonumuzun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Trader Life'ı bile söylemedim. Nasıl bir konuşma tarzı, nasıl bir giriş? Arkadaşlar neyse abi, heyecanlıyım. Bu oyunu çok seviyorum, aşırı seviyorum ve enerjik giriyorum. Yalnız çatır çatır gidiyor. Kuru kedi mamalarını görüyor musunuz? Hemen video başında unutmayalım abi. Şu e, arkadaşı şuraya çekelim. Yoksa ondan sonra unutuyoruz. Tamam. Abi her oyun her şeyi değiştirince böyle kafa karışıyor. Aslında Minecraft böyle değiş bıraksam Minecraft'ta da böyle kullansam bir süre hiçbir problem olmayacak. Biraz ben niye böyle facecam'de küçük çıkıyorum? Neyse arkadaşlar. Bugün e, çikolatalı bisküvi yokmuş. Kaldığımız yerden bakkal hayat simülasyonumuza, Erdal bakkal hayat simülasyonumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz açmışız. Neyse abi, iş yerimize gidelim. Olmadı yol üzerindeki burger'a uğrarız veya bizim hemen şeyin önündeki midyeci var ya. Ben ona midyeci diyeceğim abi. Ben midye çok sevmem ama tam bir midyeci tipi var adamda. Burger'a uğrayacağım lan, pizza yiyeceğim. Şuradan daha sonra arkadaşlar bugün yine bir sürü şey alıp satacağız. Ve artık zengin olma yolunda emin adımlarla ilerleyeceğiz. Şuraya şöyle yavaştan. Dur lan dur. Dur lan, nereye gidiyorsun, otur şuraya. Hemen geldik arkadaşlar. Best Burger'a. Kardeşim selamünaleyküm. Pizza veriyorsun. Abi şimdi pizzayı ben şu arka burada bir falan yiyeceğim ya bundan sonra. Niye bunu kutuyla veriyor, diğerlerini öyle yeme şeyiyle veriyor da bilmiyorum. Açlık bu arada sıfıra indi, gördünüz mü? İşte bu. İşte bu. Şimdi arabanın benzini var mı abi? Burada bu arada şey de varmış. Hemen benzinini kontrol edelim. yüzde elli yedi diyor. İyi. Hemen gidelim abi dük- dükkanımıza. Bizim dükkan zaten buradan yakın. Geçen bölüm bu taraftan gidilebildiğini fark etmiştik. O yüzden yine bu taraftan gideceğim. Sıvat abi selamünaleyküm. Abi çay yok, cart çurt diyor da ben arabayı şuraya çekeceğim. Yine bugün tatlı tatlı dükkanımızı geliştirecek. Şimdi kredi ödemesi ve maaş gitti abi. Yine yüz dolar şeydeyiz. Şuradan parayı çekeyim. Bankaya gideyim. Bankayı bir sıfırlayayım arkadaşlar. Şimdi şöyle, yanlış yapmıyorsam bu. Tamam. Abi elektrik borcumuz falan. Hep bizim niye hep yüz yüz elli dolar bir paramız oluyor? Niye fazlası olmuyor hiçbir zaman? Yalnız baya bir malzememiz var arkadaşlar. Geçen bölüm hatırlarsanız çok güzel düzen yapmıştık. Donut satmıyor. Sanırım bunun ayrı dolabı falan olacak abi. Bunu nasıl yok edeceğim, şey yapacağım hiçbir fikrim de yok. Mesela şunları vardı. Satmak gibi bir şey elimize alıp mı yapıyorduk? Neyse şimdi hatırlayamadım ama biraz daha para ver bakayım. yüz yetmiş dokuz dolar. Arkadaşlar sizce ne yapsak ya? Ya şu donutların satılmıyor olması beni çok sinir etti. Çok fazla almışım ya. Yine eksikleri yazıp gidip şeyden mi alışveriş yapsak? Veya bugün biraz bu satış yapsın, zaten malzeme çok abi. Ben biraz daha keşfe başlayayım. Bence biz şu bölgeyi komple keşfettik gibi geliyor bak bana. Şuralara da gittik. Tamirciye de gittik. Bura bankamatik zaten. Buralara gittik. Buraya gittik. Furniture'ı biliyoruz. Şu taraf arkadaşlar. Bak Jaber mağazasına şuraya gittiğimizde bu neymiş mesela? Trading Company'miş. Şuradaki de araba var bir tane. Car Shop. Bu da aa araba dükkanı. O taraflara doğru oraya nasıl gidebilirim abi? Buradan böyle dükkandan çıktığım zaman abi ben bulurum ya. Jaber'in oraya dönmüyoruz. Direkt karşıya gidiyoruz. Tamam. Oralarda bir gezelim. Bu arada bizim e, Mek'e satış yapsın abi. Artık haritayı da baya baya öğrendim. Buradan sağa, buradan sol. Burası Jaber'in oraya gidiyor. Oraya dönmüyoruz. Şurası çiftliğe gidiyor ama önce bu zeytin yokmuş. Burayı keşfedeceğim. Şimdi araba mağazası burası. Bütün haritayı keşfetmiş olacağız bugün yani. Bak car shop diyor. Araba mağazası arkadaşlar.
Sizce şuraya düzgün bir şekilde yanaşabilir miyim arkaya? Abi yanaşırız bence ya. Nasıl? Arkadaşlar. Yeah. Aa, scooter'da mı alabiliyoruz? Benim aracım değil ama niye o zaman sür şeyi geliyor? Şimdi selamünaleyküm kardeşim. Almak. Ben var al bin beş yüz dolar. Çok iyi. Abi ben Jaber'den zaten getirtmeyeceğim. Kendim alacağım ya. Ya İngilizce falan yazıyor. Veya daha pahalı da geliyor olabilir. Bir de geliş ücreti alıyor ya. Kamyonet var. Mobilet var. Spor araba var. Oha. Abi bunu mesela nasıl satın al diyeceğiz. Kamyonet, mobil. Almak var. Almak ne ya? Bunu almak diye çevirmiş. Transport şey bu. Ne bunun adı? İşte pick-up mı deniyor buna? Kamyonet var, mobilet, spor araba. Tamam abi. Burayı da keşfetmiş olduk. Burada A T M de varmış. Bu arada bizim meke satış yapıyor güzel. Onun sesi de alıştım artık, sinir olmuyorum. Çöp falan var. Tamam. Arabayı o kadar düzgün park ettim ki hangisi olduğunu şaşırdım. Şimdi buradan çıktığımızda ilk sağa dönünce de e, neydi orası? Ha, Trading Company. Biz Car Mechanic'e gittik mi? Gittik değil mi? Arkadaşlar oyun çok tatlı ya. Vallahi siz de beğendiniz ya, çok sevindim. Trading Company. Yani alışveriş şirketi, yani nasıl bir çevirisi olabilir? Trading. Ticaret şirketi diyelim. Burası ne işe yarıyor? Bu ne abi? Oğlum banka lan bura. Satın ne? Ben yedi Buy Financial Stocks in Trading Company. Buradan yedi bin liralık şey alıyorum. Al. Alamıyorum çünkü param yok. Ne alıyorum abi, ben yatırım mı yapıyorum, burası ne? Sanırım öyle bir şey arkadaşlar. Burayı siz yorumlarda yazarsınız. Daha sonra bakarız. Buranın çevresinde falan filan ne var? Hiçbir fikrim yok. Tamam, bura bitti. Buradan şöyle çıktığım zaman şu koridora doğru döndüğümde bir çiftlik bir de liman kaldı arkadaşlar keşfetmediğimiz. Hallederük. Arkaya bakarak gideyim de. Harika. Let's go. Bugün elimizdeki malları satalım. O mallarla yarın yine malları dizeriz abi. Böyle. Günlük böyle geçsin bölümlerimiz. Çok tatlı oluyor ve keşif yapıyoruz bu sırada. Nice. Buradan düz devam ettiğimiz zaman zaten çiftlik karşımıza, traktör falan da var. Bu arada ben bu oyunun çiftlik haritasına da baktım. O da aşırı güzele benziyor. Hatta oranın grafikleri falan buradan iyiydi arkadaşlar. Yani şuraya duralım bakalım. Sanırım biz inek falan aldığımızda buradan bakılacak. Ne yapacak bilmiyorum. Ben şu an çiftlikteyim. Burayla herhangi bir şekilde iletişime geçmiş şeyi falan çıkmadı ama buranın mantığını çok anlamadım arkadaşlar. Biraz bakalım şöyle. Tamam, burası çiftlik de. Hani bizim için neyi var buranın? Bu tarafa geçilmiyor, anladım. Çiftlik bir tık yan olabilir veya arkada bir yer gibi gösteriyor. Ha, burası da şey işte. Limanda buraymış. Lan bayağı uzak gösteriyordu birbirine. Alakası yok. Hemen dibi. Ha, ben bayağı gelmişim. Oradan yürüyüp bayağı gelmişim. Tamam, başka da bir yer yok arkadaşlar zaten oyunda. Buraya gidiyor. Bazı yerlere gidilmiyor zaten. Burası da liman. Burayla ilgili ne yapıyoruz bilmiyorum. İçeri girince ha, şeyin dizaynının aynısı. Adam da aynı. Biraz dizayna uğraşır insanlar. Buradan da yine finansal stok diyor arkadaşlar bu şirketler. Ha, buradan hisse falan mı alıyoruz acaba? Yazın yorumlar arkadaşlar. Yani oyunu çok bilmediğim için. Neyse, arabamıza doğru yürüyeceğiz artık. Ne yapacağız? Bizim adam arada yoruluyor da çömeliyoruz böyle. Biraz dinleniyoruz. <laughs> Yaşlı herhalde baya. Şuradan şuraya gelene kadar yoruldu.
Aşırı şeymiş ya. Kötüymüş yani bu. Neydi o? Kondisyon demeyeyim de. Neyse anladınız siz. Ben dükkanıma gidiyorum kardeşim. Beni salın. Yalnız hemen haritayı nasıl ezberledim ama oğlum o benzinlik o kadar küçük müydü lan? Bir saniye abi. Oğlum bir tane ev var lan. Bu nasıl benzinlik? Marketi yok, şeyi yok. Neyse bakalım bizim çırak ne kadar satış yapmış arkadaşlar. Ona göre yine eksiklere gidip Jaber'in mağazasından alıp geliriz. Aslında arabamız fena değil. Allah. Fena değil ama şu arkaya falan bir şeyler konmuyor mesela buralara. Burada kapat direkt bagajı açıyor. Selamun aleyküm Meki Efendi. Ne kadar satış yaptın? iki yüz dolar. Aferin sana. Hiç elektrik faturası falan geliyor mu? Oyunu bir kaydedelim burada. Yok abi şu an elektrik faturası otomatik dersen eksiye düşer. Otomatik mi ödese? Otomatik öde lan. Şimdi bence şunlara, şu olaylara da girdirim bak. Bir tane gazete standı alalım arkadaşlar. O direkt kendi koyuyordu sanırım. Dışarıya mı koyuyordu? Ha buraya koydu. İçinde gazete var mı? Ben koymadım ama direkt gazetelere bedava mı geliyor? Tamam abi artık gazete standımız da var. Ya müşteri çekiyordur ya da gazete satıyoruzdur. Hiçbir fikrim yok. Meyve suyu makinesi. Bunları almaya çalışacağım arkadaşlar şimdi. Meyve suyu makinesi nasıl sırayla gideceğim? Ya da daha uygun bir şey var mı? Yokmuş abi. Meyve suyu makinesini nereye koydu? Dışarıya mı koydu? Aa burada. Bunu stoklamam gerekiyor mu acaba? Şu portakalmış. Şu limon ve lime. Şu da tropical lime neydi ya? Lime bir şey anlamı vardı da neyse artık. Tamam yedi dolar kaldı sadece. Hiçbir şey yok abi. Bekleyeceğiz satış. Bu arada biz yine dizayn yaparız. Ulan mısır gevreğinden elli bin tane almışız. Hiç satmıyor ya. Sebzeler falan güzel biraz satıyor. Ben burayı bir düzenleyelim. O sırada biraz para yapsın. Paranın hepsini standlara falan harcamam gerçekten saçma oldu. Şu an kendimi bir sorguladım da. Bu cipsmiş mesela. Bunun burada işi yok abi. Bunu şu tarafa götürelim. Atıştırmalıkların yanına koyalım. Bak kola gidiyor. Kola bayağı hızlı gidiyor. Hatta sarı kola daha çok gitmiş abi. Esprisine sarı kola diyorum bu arada arkadaşlar. Yani bekle, beklediğim kadar hızlı alışveriş yapılmıyor ya. Konserveler bayağı bayağı duruyor. Hadi oğlum sat biraz ya. İkinci bir kasiyer mi alsak acaba? Yavaş mı işliyor işler? Ekstra bir şeyler de mesela bir Streamer Life'daki gibi bir şeyler hep para da kazanılmıyor arkadaşlar. Bura bizim depo. O kadar çok para kazanmamız lazım ki. E bu depoyu doldurmamız lazım. Hani raflar artık yerleştiremiyoruz. Biraz depoda dursun daha sonra yerleştirelim diye. Raf maf da alamıyoruz. Oyun biraz şey sıkıntı o yönden. Bankaya ne kadar borcum kalmış ona bir bakayım. sekiz yüz dolar mı? Lan daha geçen yedi yüz elli idi diye hatırlıyorum. sekiz yüz elli miydi acaba? Neyse bir de abi kredi almamıza rağmen bu kadar zor her şey. Yani acaba kolay modda mı açsaydık diye düşünmedim, düşünmüyor değilim yani. Akmıyor. Bekleyeceğiz biraz arkadaşlar. Raflar da düzgün. Daha da düzeltiriz. O satış yapana kadar biraz bekleyelim. Şöyle düzgün bir şekilde bir dizayn yapalım. Mavileri ayrı yere, yeşilleri ayrı yere. Ondan sonra da o parayla yine gidip Jaber'in mağazasından kendimiz alıp getirelim. Sürekli mallar satılıyor. Bak mesela elma üç taneydi, iki tane kalmış. Biri satıldı. Şunun araları boş bak. Çok saçma. Önden falan gitse daha mantıklı. Gerçi o ayrımı nereden bilebilir? Ben bu sırada Şu rafları düzenleyeyim. Kedi ve köpek mamaları burada. Konserveler burada. Şurada da ne vardı? Reçel varmış. Kahvaltılık demiştik. Burada kızartmaya, yemeklik yağı, erişte, işte yemek yapmak için lazım olan şeyler. Şurada kişisel bakım. Şunlar sormayın abi. Atıştırmalık aldık o kadar. Hiç satılmıyor. Satıyor bir şeyler azar buzar da. Tamam yalnız e, şey yapacağım da bir şey kalmadı. Ha, bu pirinç mesela. Yağların falan yanına koyalım arkadaşlar. Bu direkt hazır yemek için. Hani yemeği yapmak için hazır. Rafları şuraya mı çeksem ya? Şura mesela bir işimize yaramıyor. Rafın birini de buraya getireyim. Birbirinden ayrı ayrı olmasın raflar değil mi? Bir tanesi de şöyle koyarım falan değil mi? Uzak olmasın aynen. Sen şimdilik şunları şöyle bir koy. Bu rafı buradan alayım. Zaten bekleyeceğiz. Bu sırada boş durmayıp iş yapalım. Gerçi yere de koyabiliyorum değil mi? Şimdi bunu T ile iptal ettim. Ver abi rafı. Bunu arkadaşlar şuraya hemen bunların yanına. İnşallah düzgün olmuştur. Bir tık önde olmuş be. Bence oldu. Tamam abi, o kadar da şeyine girişmeyelim. Yalnız bayağı simetrik yaptık diye düşünüyorum ya. Sonra diğer rafı böyle tak diye alsam. Aa, onlar havada kalıyormuş. İyi. Birazdan silinir falan abi. Ben biraz acele edeyim de yine de. Bunu da şöyle şu duvarın kenarına koymak istiyorum. Birbirine çok uzak olmasın. İnşallah güzel düzgün olmuştur. Düzgün abi. Tamam. Şimdi öncelikle arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Bak şu ayrı raf temizlik rafı olsun. İşte çamaşır tozu, çamaşır suyu. Şöyle bir şey yapalım. Bu kadar uğraşmayalım tabii ki. Bizim şu olanı ver bakayım. Öncelikle bunları alıp alıp bunun üstüne dizelim. Orada yerleştirelim. Çok reis... Aa, havada kalıyor. E ne alaka be? Sadece karton taşıyacak abi bu. Neyse tek tek taşıyacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey. İşimizin adı ne? Cips falan da kalmadı. Cips yok diyor artık. İyi. Bir yandan gidiyor. Yemeklik yağlar falan bir yandan gidiyor. Orada sepet var aslında. Sepet de taşıyabiliyor muyuz acaba? Sepet gördüm. Bu sepetlerle biz etkileşime giremiyoruz. Aslında var ya, bura meyve yeri olabilirmiş ha. Aa, şu rafı komple meyve yeri yapalım. Şunu şu raflardan birilerine şey yaparız abi. Şu tam meyvelikti ama ya. Değiştiriyorum ya. Arkadaşlar burası çay mıydı? Abi temizlik malzemeleri burada. Meyveler ayrı yerde dursun. Meyve ve sebzeler. Uğraşacağız artık, ne yapacağız? Bu arada bir yandan satılıyor zaten, eksiliyor. Bak kaç taneydi biz bu olaya başladığımızda, kaç tane kaldı? Tamam. Şurası en azından temizlik malzemesi. Ama şu ayrı duran raf. Bu arada bunu ortalı koyalım bence. Şöyle. Ya kapıyla şeyin ortasına tam. Ya daha sonra değiştiriyoruz zaten de. Bence iyi. Bence iyi. Tam tam ortalı olmasa da iyi abi. Tamam iyi. Şimdi meyve ve sebzeleri oraya taşıyacağız. Şunlardan mı durmuyor bunun üstünde? Gerçi rafta rafı çekince durmayan. Oha! Fırlattım gibi oldu resmen. La yapma be. Neyse taşıyalım hadi. Let's go. En alt kata. Bu arada bunlar satılıyor, bozulmuyor. Sebzeler, şey meyveler. Ya da meyveler yukarı koyalım. Alt kat sebzeler, orta kat meyveler, en üstte daha düşünmedim. Hatta ben gideyim sebze meyve alışverişi yapayım geleyim bol bol. Bence çok keyifli abi. <laughs> Hiç üşenmiyorum yani uğraşırken. Kedi maması falan da mı kalmadı? Elma dediğim meyve abi. Muzların yanına koy. Bu arada saat on olmuş. Ya şu gazete standını falan almayacaktım. Orada hata ettim, kabul ediyorum. Çok saçma bir atılımdı. Belki dedim bir şeyler getirir, para getirir.
Tutmadı mı?
Tutmadı. Biberi de buraya koyduktan sonra şunları yine taşıyamayacağız. Biraz dinlensin abi. Bu arada elli beş Ali Kemal elli beş diye bir arkadaş Prime'la abone olmuş bize Twitch'ten.
Yani yayın yapmadığımız bir saatte abone olmuş bize. Teşekkür ediyoruz kendisine. Videoda geçti bak adı. Şimdi bu neydi abi? Mısır gevreği. Mısır gevreği de e, mesela çay burada. Paketlenmiş gıda olsun bunlar da arkadaşlar. Bak paketli çay. Paketlenmiş gıda. Ne bileyim öyle şey yapıyorum işte. Şimdi tek tek bunları taşıyalım. Bu arada ben içeride duruyorum abi. Dükkanın kapısını kapatak da. Hırsız mırsız gelir. Ve sabaha kadar çalışırım ha. Bundan sonra hiçbir şeyden üç dört paket almayacağım arkadaşlar. Her şeyden bir paket bir paket. Çünkü baksanıza mısır gevreğini alalı ne kadar oldu? Satılmıyor hala. Ha, bundan üç paket alacağımıza bir paket alıp bir pakette başka bir şey alsaydık daha fazla kar ederdik. Ya zıplayınca daha mı hızlı gidiyor? Harbi lan. Düşünsenize gecenin on birinde sokakta işte işten çıkmışsınız veya bir yerden çıkmışsınız, evinize gidiyorsunuz. Bir marketin camından içeri bir bakıyorsunuz, bir bakkal böyle zıplaya zıplaya rafları dolduruyor. Herhalde çok hoş bir görüntü olmazdı arkadaşlar. Yalnız ne mısır gevreği varmış be. Diz diz bitmedi be. Yalnız biz bu rafı çok iyi dizmişiz var ya. Çok az gibi görünüyordu. Şuraya getirdim, bakar mısınız? Bir rafı full doldurdu neredeyse yani. Biz diğer tarafa harbi çok sağlam bir sıkışıklıkta dizmişiz yani rafları. Muhtemelen merdivenle dizdik. Baksana bunun aralarında çok boşluk bıraktık sanırım. Ama iyi oldu. Dolu görünüyor müşteriye karşı. Ve bu da sonuncu paket. Aslında bayağı reyonlarımız dolu ya. Hani marketimizde bayağı dükkanımızda bir sürü şey var. Abi shop açık değil şu an. Kapat bakayım. Ah, midyeci reis. Gecenin birinde duruyorsun hala. Seninle açtığım bir fullleyim. Şu duruyor mu oğlum dışarıda? Çalarlar lan onu. Neyse arkadaşlar arabamızı atlayalım. Farlarımızı yakalım. Şuradan U dönüş yap, evimize gidelim. Geldik evimize. Arabamıza güzelce park ettik. Ev selam. Bir yatmaya geliyoruz eve be. Yine bir tuvalet banyo. Oh tertemiz olduk vallahi. Açlık maçlık yok. Yatsın sabaha kadar uyuruz. Günaydınlar arkadaşlar. Bizim çırak dükkanı açtı zaten direkt. Hemen yine arabamıza atlayıp dükkanımıza gidelim. Bugün alışveriş günü. Bugün Jaber'in mağazasına veya sebzeciye bir meyve manav diyelim. Manava bir uğrayacağız bilmiyorum. Hatta bugün manavın önünden geçelim şöyle. İyi fiyat denen şeyleri de kovalamamız lazım bu arada. Ben ilk fish shop deyince orayı şey olarak algıladım. Hani böyle canlı balık satıyorlar diye düşündüm. Yemek balık satıyorlarmış. Selam koçum. Dün ne kadar... Oo iyi. İyi para, iyi para, iyi para. Tamam. Ben şimdi şu laptop'tan e, şikayetler şu an tam yok. Bu ne abi? Ha, şunları alabiliyorum. Bunları da satmış. Al bakayım diyoruz. Ha, yirmi dört dolar anladım. Yo öyle değilmiş. Patlıcan falan filan. Arkadaşlar ben gidiyorum. Kafama göre alıyorum. Şu an pek şikayet yok çünkü yeni bir gün olduğu için. Jaber'in mağazasına gidiyorum. Uygunlardan ne kadar çok çeşit alabilirsem o kadar iyi mantığıyla Jaber'in bak yemeklik yağ falan iyi para ediyor. Jaber'in mağazaya gidiyorum. En ucuz şeylerden, en uygun iyi fiyat denilen şeylerden alıp arabaya yükleyip geliyorum. Aa, ağaçlara çarpmıyormuş. Ben de kendim kurtarıyorum sanıyordum. Jaber'cim selamlar.
Dolaptakileri yine alamıyorum klasik.
Ne vereyim abime?
Bana şöyle ucuz yollu bir şeyler ver kardeşim. Mesela sprey diyor. kırk aslında iyi fiyat diyor ama bunlar zaten pahalı şeyler. Neyse abi bakayım şöyle. Yüksek fiyat. Tuna mesela geçen istemiş ama parası bence fazla. Patlıcan. Al abi, daha yenice yok dedi. Konserve, kesinlikle konserve yerini bu fullleyelim bence. Tamam, bir kutu patlıcan aldık. Sonra zeytin. Abi yüksek fiyat diyor ama zeytin yok. Bezelye yüksek fiyat. Salça. Tamam dur alayım da belki yüksek fiyat dese bile alırım ya. İşçi maaşı kredi. Her gün işçiye elli dolar para veriyoruz. Lan ben o kadar kazanmıyorum lan günlük. Reçel biraz vardı zaten satılmıyor. Dursun onlar şimdi. Temizleme tozu. Abi bence şunlardan alalım ya ama. Hani zeytin otuz beşte otuz yedi dolar ya. Çok aşırı fazla da değil yani. Al abi. Hatta şu tuna dediği şeyi de alalım. Al abi. Konserve yerini fullleyeceğim arkadaşlar. Hepsinden çeşit çeşit alıyorum bu arada. Onlar iyi satılıyor ve çok pahalı şeyler değil. Patlıcan aldık mı? Aldık. Bezelye, şey zeytin pardon. Bezelye, bezelye de almadık. Bezelye de alalım. Hatta kontrol edelim şu bezelye, tuna, patlıcan, salça, zeytin. Buradan ne almadık yani? Tuna aldık, patlıcan aldık, zeytin aldık, bezelye aldık. Salça da aldık, şeker mısır almamışız. Fasulye de almadık, değil mi? Fasulye al abi biraz da. Bence bugünlük bu kadar alışveriş ederiz. Zaten elli dolar kaldı. Bugün arkadaşlar altı farklı çeşit şey aldık. Konserve yiyecek aldık. Bence iyi bir e, alışveriş yaptık. Bunları gidip dizelim. Parayı kazanalım ya. Artık yeter. Tamamdır, geldim. Hatta ben arabayı şuraya çekeceğim abi. Jaber'in teslimat gibi. Birazcık çarptık ama arabayı. Bak şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Güzel bir şekilde yanaştım ya. Aç abi burayı. Aç şurayı da. En güzel değil mi arkadaşlar peki? Şöyle. Ya işte yavaş yavaş profesyonelleşiyoruz arkadaşlar. Jaber de neymiş? Ben kendim gider alırım ya. Kapat abi burayı da. Ha. Bak ne güzel dizdik. Al bunu da. Oba. <laughs> Getir abi. Tertemiz bak. İyice profesyonelleştik iyice. Araba da orada dursun. Şurada dursam ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Aa, bug'a girdim. <laughs> Jaber ne yaptın koçum? Şey Jaber diyorum. Meke. İyi. yüz dolar şeyde açıklık var, hallederiz onu. Şimdi bizim e, şey reyonumuz burası değil mi? Bunları doğru düzgün bir dizelim abi. Tamam, şu ara boşluk, onu hallederiz. Sen bunların hepsini yere diz çünkü şu merdiveni kullanacağım muhtemelen. Tamam, malzemeleri indirdik. Merdiveni getir abi şöyle. Şöyle bir yanaştır. Çünkü şuraya dizeceğiz. Bu nedir abi? Tuna. Tamam, bu konserve bu da. Şöyle yap. Biraz daha ileri götür. Tamam, tam şuraya dizeceğiz ya. Şimdi arkadaşlar. Aa, lan tuna dediğin senin şey mi? E, ton balığı falan mı? Lan ne cahilim. Hiç bilmiyorum ki. Bakayım mı? Bilmiyorum abi. Neyse düzelim böyle. Tamam. Onu hallettik. Merdiveni biraz geri çek. Sıradaki ver abi salça. Aslında salçayı e, şuraya koyuyorum ama konserve dedik abi. Konserve, bu da konserve. Salçayı da böyle diziyoruz. Ama dükkanda bazı şeyler yok. Jaber'in dükkanında yani her şey yok.
Tamam, salça da tamam, güzel oldu. Fasulye. Merdiveni biraz geri çekelim. Aa, lan oğlum git şeyin altındakini sattı ya. Dur bir. <laughs> Üsttekini satsana ya. Şunu biraz şöyle yanaştıracağım. Hmm. Şimdi bunu dizelim, fasulyeleri. Fasulyeler de tamam. Yalnız sal şeyler gidiyor, görüyor musunuz arkadaşlar bak. Bir ondan bir şundan falan filan, şunlardan gitmiş biraz tatlı. Bezelye. Biraz çok öne. Şöyle çok az. Bezelyeleri de dizelim. Abi bezelyeler de tamamdır. Son iki kutu patlıcan. Demin biri patlıcan sormuştu. O arkadaş nerede? Abi şu patlıcanları da şöyle dizelim. Tamam. Mis gibi oldu. Zeytin. Zeytin de konserve şeklinde. Zeytinleri de buraya diz ve konservelerimiz tamamdır ondan sonra. Müşteriler de hep bende olmayan şeyleri istiyorlar. Tamam abi. Sen şurada bir dur bakalım. Meki kaç para birikti koçum? Oo, üç yüz dolar oldu geri. Abi çok iyi, ben tekrar bir Jaber mağazası yaparım sanki. Şey e, reyonunu komple aldık geldik. Hepsi her çeşit yalnız bak. Hani sadece belli şeyler değil. Her çeşit aldık. Diyorum ki muz varmış daha. Biraz da sebzeciye mi gitsek? Bak bir sebzeci yapıp gelebiliriz ha. Şuralara hırsız giriyor mu bilmiyorum ama. Bunu kapat abi. Arabama atlayıp. Aa şu karşı neymiş? Ha, araba parçaları mı satıyor? Şuradan nereden gidiyorduk abi sebzeciye? Şu taraftan. Bir manava gideyim abi. Gerçi eksi yüz dolardayım. Ben üç yüz dolar gibi düşündüm de eksi yüz dolardayım ya şu an. iki yüz dolarım var şu an aslında. O şekilde hesaplamam lazım. Şimdi manav. Bunlar dört yüz dört yüz, sen ne diyorsun ya? Abi salatalık kalmadıydı. İyi fiyat diyor. Al. Hepsinden bir kasa alsam yeter abi. Salatalık tamamdır, geç orayı. Bu pa- pahalı, bundan alamayacağım şu an. Domates de pahalı. Ama satılır mı? Satılır. Biber kalmış mıydı? Abi biber kalmadıysa bile alayım. Çok uygun fiyatı, çok uygun çünkü şu an. Tamam, bir kasada biber aldık. Domates alamıyoruz maalesef. Patates doksan dolar diyor. Şunlara bakalım. Portakal. Ama almam da lazım. Elma vardı en son. Muz almayacağım. Muz var baya baya. Ama portakal alayım diyorum ya. Abi bir de portakal alalım. Para kaldıysa yüz beş dolar diyor. Patates alacağım. Tamam abi, bir de patates aldım yeter. Patatesi şöyle yatay şekilde koy şuraya. Eyvallah, bence güzel alışverişti. Kapat bagajı. Gidelim abi. Sebze reyonumuza bir dolduralım ya. Erdal Bakkal diye ne güzel de yazıyor. Şu standlar müşteri mi çekiyor, ne yapıyor artık bilmiyorum ama. Gerçi arabayı buraya getirmeseydik de.
Sıkıntı yok gerçi ya. Şöyle kasaları getirip getirip şuraya dizeyim. Zaten dört tane kasa var. Ama bunların içinde bayağı çıkıyor. Tamam. Kapat abi bunu da. Süper. Şimdi ne dedik? Aşağı sebzeler dedik. Öncelikle salatalığı getir bakalım. Abi şunlar şöyle biraz daha çek de üstüne basmayalım. Salatalıkları buraya şu şekilde dizelim. Üçüncüye koymadan yan yana abi. Zaten on tane falan çıkıyor. Bura komple dolsun. Ne kadar sattığımızı bilelim. Zaten depolama sıkıntımız yok. Abi bir tane gitti salatalık valla. <laughs> dokuz dolara sattı. Yani dokuz dolara on tane çıkıyor doksan. Biz salatalığı kaçtan almıştık? Vallahi merak ettim, gidip bakacağım arkadaşlar. Düşün şunun için gidip bakacağım. Çünkü abi kar ediyor muyum etmiyor muyum onu çok merak ediyorum. Yani doksan dolar yapıyor. Zaten şey yakın ya. Kardeş ben senden salatalığı ne kadar aldım? yirmi beş dolara aldım. doksana satıyorum abi, güzel kar. Güzel kar ama bunlar da herkese satmıyor. Toptancılara satabiliyorlar. Çok güzel kar arkadaşlar. Adam biberli pizza... Lan markete gelip biberli pizza mı istenir lan? Pizzacı mıyım ben? Dondurucum olsa gerçi olabileceğim değil mi? Tamam abi neyse biz ee, salatalıkları dizdik. Şimdi aşağı başka sebze olarak patates var ve biber var. Yeşil yeşil görünsün abi. Sen biberleri şöyle diz. Bu arada ikisini birbirine karıştırmayacağım. Şöyle ayrı koyacağım. Ne sattığımız ne aldığımızı bilelim. Tamamdır abi. Harika. iki, dört, altı, sekiz, on. Şimdi patates. Ee, patates de sebze de. Abi patates nasıl yapsam ya? Buraya sığmaz. Üst üste koyarız artık abi patatesleri. En aşağı sebze dedik. Az. Bence biraz zorlasak sığdırırız ha. Ben bir deneyeyim. Sığmayacak ama şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar bakın. Ya da dur abi. Neyse şunu normal koyalım da. Üst üste koymak istemiyordum patatesleri ya. Bunu da şöyle yanlamasına koy hatta. Şöyle bir kasa gibi duruyor. Tamam. Şimdi şu merdiveni getir. Üst tarafın düzenini de bir yapalım ve portakalları bir yerleştirelim. Ver bakayım abi sen şöyle portakalları. Şimdi muzları bir araya koy. Sen şöyle bir düzgün yap ya. Bu nedir böyle? Elma da şurada dursun. Şimdi portakallar. Bu biraz geri çekelim şöyle. Şimdi portakalları şöyle bir dizelim. Her şeyde iki tane varmış. Tamam. Portakal suyu istiyor oğlum. Al portakalı sık işte, ne kadar şeysin ya. Abi harika. Ama sanki sebzeler o kadar hızlı satılmıyor gibi. Baksana salatalık gitmiş sadece. Hani muz ne zamandır bekliyor. Hata mı ettik bilmiyorum. Al bakayım abi parayı komple. iki yüz yirmi dört. Ben bir de şu parayı yine bankaya çekeyim de ne, ne kadar param olduğunu bileyim yani. Şu bankanın borcunu ödeyeyim de. Hiç sevmem borçlu gezmeyi. O kadar da kredi çektik şu terbiyesizden. Az kalmış ama ödüyoruz sürekli. Aa on üç dolar cüz. Portakal makinesi şey meyve suyu makinesinden on üç dolara bir şey sattık sanırım.
Aynen. Abi öyle bir şey oldu ya. O zaman şunlar işe yarıyor. Benim düşündüğüm gibiymiş. Güzel. Meke biraz hızlı satış yapar mısın koçum? Ben biraz para biriktirip şöyle ikinci bir kasiyer almam gerekiyor arkadaşlar. Al sat al sat al sat yapacağız. Bu arada reyonlar bozuluyor. Gidiyorlar aralardan falan alıyorlar ya. Çok sinir bozucu ya. Şu donutlara zaten ayrı ayar oldum. Lan elektrik gitti. Ayda. yüz elli dolar mı? Abi seksen dolar daha çekip gelmem lazım karta. Elektrik gitti gene. <laughs> Lan ne oluyor kendi kendine bir yerlere gidiyor. Ha. Şimdi önce bankaya çekmem lazım onun için. Sonra bankadan da karta. Tamam abi. Karın tokluğuna yaşıyoruz. Ben bir şey anlamadım ki. O kadar şey alıyoruz. Satıyoruz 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 abi. Otomatik ödedi bu arada. Gün sonunda bir bakıyorum arkadaşlar. Bir sürü malzeme gitmiş. Ama yine her gün yetmiş seksen dolarla kapatıyoruz. Kâr edemiyoruz gibi geliyor bana. Çünkü günlük elektrik, işte kredi ve şunun parasıyla yüz dolar var. La biz bin dolar kredi aldık. bin dolar nereye gitti? Haksız mıyım arkadaşlar? Bence o kadar da çok malzememiz yok yani, baksana. Var mı sizce? Var. Olabilir, bilmiyorum. Aa, biber gitmiş bir tane. Bir tane de patates gitmiş. Portakal duruyor. Muz duruyor. Elma duruyor. Bunlar hiç satılmıyor abi. Neyse dükkan kapanana kadar bekleyeceğiz. Şu rafları full doldurmak istiyorum artık ya. Gerçekten inanılmaz ya.
A few moments later.
Demin bir yorum gördüm de arkadaşlar, ona bir cevap attım. Birinci kanalımızda biliyorsunuz Survivor serisinde bir kılıç yaptım portal şeklinde. Adam şey yazmış. Kılıç haça benzemiş yazmış.
Hadi buyurun.
Şaka değil mi diye yazdım. İnanılmaz ya, insanların her böyle üçgen şey e, artı şeklinde gördüğü her şeye haç mı? Haç demesinden artık gına geldi. Yemin ediyorum yazanı banlayacağım bir de artık ya. O kadar sinirlendiriyorlar abi yani. Lan ne ala kılıç nasıl olabilir? Yere batmış bir kılıç sapı vardır. El korumak için yeri vardır. Her öyle üçgen şeklinde gördüğün şey haç mı olacak? Bet koruması yaparım yıllar önce. Hala yorum geliyor. Haç mı yapmışsın? Haç yapmışsın. İnsanlar kafayı yemiş ya bazı insanlar. Vallahi gerçekten çıldırtıyorlar insanı yani. Benim gibi sakin bir insanı böyle çıldırtıyorlar ya. Şaka değil mi yazdım yani? İnanılmaz. Haç mı? Haça benzemiş. İşim gücüm yok, gireceğim Minecraft'ta haç yapacağım. O kadar uğraşacağım. iki yüz dolar yaptık yine abi, iyi. Fena değil. Bir sürü şey yok ama şuna bak. Neyse Allah'tan iki yüz dolarla kapatıyoruz günü, ne yapalım. Yalnız ne kadar rezil bir düzen var buralarda ya. Gidiyor aralardan satın alıyorlar şeyleri. Leş gibi oluyor. Abi tamam. Dükkanı bizimki kapattı zaten. Al bütün parayı. iki yüz on beş. Totalde ne kadar satış yapmışız acaba bugün? altı yüz seksen bir dolarlık satış yapmışız ama bir şeyler aldık diye mi bu gitti bu kadar para? Neyse abi ben evime gidiyorum. Vallahi dedim beklerken bir yoruma bakayım, sinirlendim ya. Yani gerçekten inanılmaz ya. Geldik abi evimize. Hemen gidelim bir lavabo, tuvalet, banyo bilmem ne. Sonra yatalım uyuyalım rahatça. Oyunu kaydedip gelmem gerekiyordu. Şu an onu unuttuğumu fark ettim. Neyse dükkana bir gideriz. Hemen arabamızı atlayıp dükkana gidiyorum abi. Dükkanda da oyunu kaydedeceğim. Ve bu bölümümüzde yavaştan sonuna geleceğiz. Dükkana geldik abi. Yalnız kaydetmeden önce şuradan biraz yemek yiyeyim. Fullleyeyim yaşlığımı. Lan ne kadar yemek gitti ya. Lan bir tane salatalığı dokuz dolara satıyoruz. Şuradan karnımızı doyurmak için kırk beş dolarlık şey harcıyoruz. Ve salatalık dediğin hani bir, bir kilo salatalık yani. Anlamadım ben bu işi ya.
Şuradan oyunumuzu kaydedelim arkadaşlar. Diğer bölüm kaldığımız yerden devam edelim. Kaydedildi değil mi? Tamam. Diğer bölüm kaldığımız yerden devam ederiz. Arkadaşlar teşekkür izlediğiniz için. Eğer videodan keyif aldıysanız kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.